Kış gelene kadar Türkmenleri yıldırmalısınız Noyan. Ögeday Çin seferini bitirmeden Sultan Alaaddin bu çoban sürüsüne peşine takıp üzerinize gelirse bu sefer ezilen siz olursunuz.
Hiç merak etme Karabek. Hayatlarının en zor kışını yaşatacağım onlara. Analarının rahminde yaşar gibi çadırlarına kapanıp huzurla yaşayamayacaklarını görecekler. Ne vakit buluşturacaksın beni Saadettin Köpek'le?
Bu senin cömertliğine bağlı.
Biz Moğollar cömert milletizdir Karabek.
Saadettin Köpek seninle görüşmeye hazır. Yarın seni onunla görüştüreceğim.
Bu kadar çabuk ha?
O Sultan Hanım da seni bekler.
Demek Sultan Hanım da bekler ha? Karabek, eğer beni aldatırsan senin derini üzerim.
Hepsi bu kadar mı? Ben daha fazla kadın beklerdim.
Çoğu beyni evladını kaybetti Aytolun Hatun. Lakin en iyilerdir. Tezgahlarınız gece gündüz durmadan çalışır. Malları kış gelmeden illere götürür satarsınız.
Benim kadınlarıma ayak bağı olmasınlar da. Hepinizin acısı büyüktür. Bilirim. Zor günler yaşadınız. Lakin hepimiz büyük bir savaşın içindeyiz. Beyler otağda toplanmış obalarımızın ahvalini konuşurlar. Bizlere düşen de obalarımızın ihtiyaçlarını temin etmektir. Kış gelmeden Erzurum, Diyarbakır, Konya'daki pazarlara malları yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Bu da en az savaşan alplerimiz kadar asli bir vazifedir. Durmak yok. Yüksünmek yok. Sadece vazife var. Kış gelmeden işleri bitirmek şarttır. Obadaki ahvaliniz belli olana kadar kilimhanemizdeki kadınlarımıza yardım edeceksiniz. Öyle midir Selcan Hatun?
Doğrudur Aytolun Hatun. Kızlarımız vazifelerini hakkıyla yerine getirecektir. Merak etmeyesin.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım. Bismillah deyip başlayasınız.
Hadi hatunlar. Geçin.
Buraya geç. Yardımcı ol ablaya.